Kılıçdaroğlu kazanır.
Neden abi?
Ya zaten Türkiye'yi bu duruma getirdi. Bir de kazanırsa Türkiye yerinden kalkar.
Kalkınır diyorsun.
Onun için bu kazanırsa zaten iç harp başlar.
Eyvallah.
Hiç alternatifi yoktur. 1 liralık ekmek 10 liraya çıktı. Milletin çoğu ekmek alıp bulamıyor. Kimisi de diyor işte bu kazanacak. Lan kazanacak ya bize karı ne olacak? Onu söyle.
Eyvallah.
Onun için ben kendim o taraf değilim. Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını istiyorum.
Eyvallah babacığım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Nereden Mayıs seçimlerinde Kılıçdaroğlu mu kazanır, Tayyip Erdoğan mı kazanır?
Tabii ki Kılıçdaroğlu kazanacak. Yani
Neden efendim? Geliyorum.
çünkü artık yetti yani. Gerçekten yetti. Hayat pahalılığı, bunca hakareti bizler hak etmiyoruz. Yani bu Tayyip Erdoğan da olsa, Kılıçdaroğlu da olsa eğer hakaret ediyorsa halkına oy almayı hak etmiyor. Eğer ben ona oy veriyorsam hakareti ben hak ediyorum olur. Hayat pahalılığı ortada görüyorsunuz. Bugün bir ekmek 5 lira olmuşsa boş ekmek pide 10 lira Ramazan pidesi.
6 lira ve işte pide 10 lira Ramazan pide.
Bu halk oruç tutacak, neyle tutacak? Bir peynirin kilosu ortada, zeytinin kilosu ortada. Şimdi arkadaşlarımla onu konuşuyorduk. 1 litrelik sıvı yağ, zeytinyağdan vazgeçtik, zaten alamıyoruz. Sıvı yağ kaç para? Ne yiyecek bu insanlar? Devlet, hakikaten devlet olsa deprem olur İBAN, sel olur İBAN, yangın olur İBAN. Peki sen niye devletsin? Sen niye? Evet, biz el birliğiyle kalkınalım. Evet, olan olmayana versin ama bu birçok insan asgari ücretle geçinmeye çalışan, açlık sınırının altında maaş alan, sen benim neyime İBAN veriyorsun? Yani devletçilik bu değil. Hakikaten bu değil. Bu halkını sömürmekten başka hiçbir şey değil. Dini duygularımızı sömürmekten başka hiçbir şey değil. Din her zaman için söylüyorum, elhamdülillah burası Müslüman ülkesi, herkes Müslüman, ancak din dediğiniz tam bir zehir. İnsanları dinle korkutarak, günahla, yazıkla korkutarak bir yerlere gelinmez. Bu gelenler de en sonu bunun hesabını mutlaka verecek. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Böyle sürekli hani dini duyguları kullanmak insanları dinden soğutuyor mu sizce?
Kesinlikle soğutuyor. Eğer Müslümanlık buysa ben daha ağırını söylemeyeyim.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Müslümanlık bu değil.
Ya bir ülkede bir İçişleri Bakanı çıkıp da deprem oldu, kahvaltılık gönderin der mi ya? O kadar mı düştük?
O kadar para toplanmışken bir de yani.
Ya bir de İBAN ülkesi olduk. Ben emekliyim. 5500 lira maaş alıyorum.
Dün maaş aldım, benim maaşımda 70 lira kesmiş. Nereye kestiğini ben bilmiyorum. Ya hangi hakla sen benim maaşımı el atıyorsun ya? Hangi hakla? Sana ne? Ben yardım ederim etme. O benim bileceğim iş. Ama sen benim maaşımı el atamazsın. Bugün sen benim maaşımı el atıyorsan, o hakkı kendinden görüyorsan yarın her şeyimi alırsın elimde. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Dünyanın hiçbir yerinde yok ki bir hükümet IBAN atsın ya. Ya var mı böyle bir şey ya? Ne yaptınız? Yıllarca deprem parası kestiniz. Ne oldu o paralar?
Deprem vergileri.
Deprem vergileri ne oldu? Nereye gitti? Kimin cebine gitti? Ya ben her seferinde sen devletsen bunları sen yapmak zorundasın. Ha ben yaparım gönüllü. O benim bileceğim bir şey. Ama sen bir de hükümetliğini göstermen lazım. Yok böyle bir şey ya. Yani velhasılı kelam bunların suyu çoktan beri zaten ısındı. Artık yeter ya. Yeter. Gerçekten yeter. Bundan ötesi artık neye girer bilmiyorum.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür
Yapmayacağım, ben HDP'liyim. Ne Kılıçdaroğlu ne Tayyip.
ederim. Hiç fark etmez.
Yok, yorum yapmak istemiyorum, sağ olun.
Lütfen mikrofon açık size. Siz nasıl özgürsünüz?
Teşekkür
Ya, neden abi?
Kılıçdaroğlu.
Dur gitme ama. Neden abi?
Her şey ortada değil mi?
Bilmiyorum, siz bilin.
Ekonomik krizler ortada. Her şey ortada. Domatesin kilosu olmuş 50 lira, soğan kilosu olmuş 25 lira. Bu etin kilosu olmuş 350 lira. Hangi vatandaş bu parayla geçiniyor? Asgari ücret, ev kiraları olmuş 7-8 bin lira.
Eyvallah.
Onun için oyum Kılıçdaroğlu'na.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nerede kazanır?
Gönüller Kılıçdaroğlu'ndan yana ama Erdoğan kazanırsa da yapacak bir şey yok.
Neden kazanır?
<laughs>
Kazanır mı?
Bence kazanamaz artık. Bence artık çok zor.
Eyvallah. Peki neden Kılıçdaroğlu kazanır?
Neden Kılıçdaroğlu kazanır? Bu ülke yeterince bence Erdoğan'la yoluna devam etti. Artık herkesin yeter demesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşmek
Nereden Tayyip Erdoğan mı kazanır?
Kılıçdaroğlu kazanır.
Neden?
Çünkü ona çok ihtiyacımız var. Türkiye olarak geleceğimiz açısından çocuklarımız için kesinlikle Kılıçdaroğlu'na ihtiyacımız var. Bu seçimlerde ya gerçekten Allah korusun batacağız ya Kılıçdaroğlu çıkacağız.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Aynen katılıyorum kızımın söylediklerine. Aynen.
Teşekkür ederim. Nerede Kılıçdaroğlu mu kazanır, Tayyip Erdoğan mı kazanır?
Sanıyorum Muharrem İnce kazanır diye düşünüyorum.
Muharrem İnce de var, doğru. Muharrem İnce de kazanabilir mi?
Kazanır tabii. Genç nesil onu destekliyor yani. Z kuşağı onu destekliyor. Biz de Z kuşağını destekliyoruz.
Eyvallah. Birinci turda biter mi seçim yoksa ikinci tura kalır mı?
İkinci tura kalır. Kalır.
Kim kalır ikinci tura, kimler kalır?
Muharrem İnce kalır, Kılıçdaroğlu ve Erdoğan üçü kalır zannediyorum.
Ama en çok iki aday kalır. Kalması lazım şeye göre.
Yani o Kılıçdaroğlu'yla
En çok fazla oy alan iki aday kalacak. Onun için onda yarışacaklar.
anladım. Kılıçdaroğlu'yla Muharrem İnce'nin anlaşmasına bağlı. Onlar anlaşırlarsa onlardan ikisinden birisi olur. Karşısında da Erdoğan olur.
Merhaba abla.
Haliyle ikisinden birisi çıkar. Erdoğan mutlaka adaylardan biri. Yani şeyde ikinci turda. Ya Kılıçdaroğlu yahut da Muharrem İnce, ikisinden birisi de onun karşısında olur.
Eyvallah babacığım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nereden mı kazanır, Tayyip Erdoğan mı kazanır?
Meçhul ama CHP'nin kazanmasını isterim tabii.
Eyvallah. Neden abi?
Kılıçdaroğlu'nun değişiklik olsun. Değişiklik olsun yeter diyorum.
Yeter mi diyorsun?
Ben yurt dışından geldiğim için nefret ediyorum.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İnşallah Kılıçdaroğlu kazanır.
Neden?
Olacak. Demokrasi gelecek, özgürlük gelecek.
Başka?
Yani düzelecek, inşallah düzelecek. Yeter.
Mutlusunuz.
Umutluyum, inşallah umutluyum.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kazanır abi.
Neden abi?
Çünkü onun kazanmasını istiyoruz abi. Onun kazanmasını istiyoruz. Yani
Neden istiyorsun abi?
artık abi değişim şart ya. 20 oldu, 22 yıl oldu. Değişim şart yani. Yani Kılıçdaroğlu gelsin, Muharrem İnce gelsin. Yani Tayyip
Neler değişir abi Kılıçdaroğlu kazanırsa ya da Muharrem İnce kazanırsa Türkiye'de neler değişir?
nasıl? Abi birçok şeyin değişeceğine inanıyorum yani. İlk öncelikle bir liyakat sistemi yeniden gelebilir. Artı yandaşlar bu kadar beslenemez. Onların şeyleri kesilir. Paraları kesilir. Yani bu kadar liyakatsızlığın içerisinde abi bunların olması bence çok saçma. Çünkü artık bir değişim olması gerekiyor yani. Çünkü bu sistemde bu yürümüyor. Bu sistem, bu başkanlık sisteminde bu ülkeye abi bir şey kazandırmadı yani. O şekilde bir değişim istiyoruz yani.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkürler abi.
Kayıtlı değilim. Şimdi.
Selahattin Demirtaş'ın kazanmasını isterim. Neden? Çünkü adam kaç yıldır susuz yere cezaevinde yatıyor. İlk deprem alanına giden kimdi? Kürt halkıydı. Bundan sonra söyleyecek bir şeyim yok. Tayyip Erdoğan'a hayatta oy vermem. Veren insanlara da yani oteller en son yapacakları şey odur.
Eyvallah baba. Nerede 14 Mayıs seçimlerini Kılıçdaroğlu mu kazanır, Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu kazanır canım bu saatten sonra da.
Diyorsun.
Yeter tabii ya.
Neden kazanır abi? Kazanırsa ne olur Türkiye'de? Ne değişir?
Şimdi ne değişir biliyor musun? En azından bu dolardır molardır bu gelir dağılımı görüyorsun işte birkaç tane adamın elinde. Ne olur bunları aşağı çekmez zaten diğer şeyde şut ona da 5 sene. Bir deneyelim adamı. Ne yapacak değil mi? Bu 25 senedir bu burada Türkiye'nin geldi duvara tosladı. Şimdi gelen bu adam gelsin bakalım ne yapacak. Bir 5 sene de buna bir şans tanıyalım. Yapacak mı yapmayacak mı değil mi? Bir gelsin. Aa, olmadı mı? Hadi güle güle. Başka biri.
Abi şimdi bak şu anki adamda abi padişahta bu kadar yetki yok değil mi? Var mıydı? Yok. E şu an Türkiye'nin geldiği duruma bak Allah'ını seversen. Deprem olmuş, hiç Kızılay paradan satar mı kanı ya? Yunanlar geldi, İsrailler geldi burada ne yaptı? Yardım etti. Bizimki burada depoda şey var, paradan satıyor. Olur mu?
Bir de İban verdi.
Ha bir de onu verdi. Olacak iş mi şimdi?
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Değil mi?
Aynen.
Olmaz abi. Sonra en azından Kılıçdaroğlu temiz bir insan. Öyle görünüyor. Bir denemek lazım. Gelsin bakalım ne yapacak. Değil mi yani?
Aynen.
Denemeden bir insanı şeylerine bakıyorsun tam sosyal içerikli.
Projeler de güzel.
Atatürk'ün partisi değil mi? Onun bir gelsin bakalım. Atatürk ilkelerinden taviz vermezse, tekrar o eskiye dönerse ne güzel.
Eyvallah.
Ama yoksa da 5 sene sonra da güle güle. 5 sene sonra güle güle. Eğer yapamazsa. Doları geri çekmezse. O beşli çeteden hesap sormazsa, bazı bir şeylerden hesap sormazsa hadi güle güle abi, ona da güle güle.
Soracaklar, soracak.
Sormadım olmaz bu iş.
Eyvallah baba.
Eyvallah.
Erdoğan.
Neden abi?
Bence.
Neden abi, neden?
Ne bileyim ben neden?
Abi neden kazanır, kazanması lazım mı?
Tabii şimdi benim görüşüm kazanması lazım.
Neden abi kazanması lazım?
İşte nedenini millet biliyordur zaten.
Abi sen biliyor musun? Sen neden kazanır diyorsun?
Ben öyle istiyorum ya.
Sen de neden kazanması lazım diye ben soruyorum sana.
Ben öyle istiyorum.
Ha?
Ben öyle istiyorum.
Öyle istiyorsun, neden istiyorsun?
Öyle istiyorum. Nedeni var mı? Öyle istiyorum.
Öyle istiyorsun.
Öyle.
İyi bak.
Tabii.
<laughs> Tamam peki hadi.
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu mu kazanır, Recep Tayyip Erdoğan mı kazanır?
Muharrem İnce kazanır.
Neden abla?
Seviyoruz onu. Çok dürüst bir adam.
Eyvallah.
İnşallah.
İnşallah diyorsunuz, eyvallah. Sen değil mi delikanlı?